FIFA Global stüdyolarından hepinize merhabalar, mutlu günler değerli izleyiciler. Ben Arda Emin Zevkliler ve değerli yorumcum Çağatay Kuş maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Çağatay Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyum atmosferi gerçekten harika. Maça ilgi büyük değerli izleyiciler. Hocam sahada bulunan muhabir arkadaşımdan gelen kadro listesine göre beş üç iki formasyonuyla sahaya çıkacaklar.
Evet, maçtan önce de sana söylemiştim Arda. Hocanın defans ağırlıklı bir ilk on bir ile sahaya çıkacağını. Bu ilk on birin maç etkisini ilerleyen dakikalarda izleyip göreceğiz.
İzleyip göreceğiz diyorsunuz hocam. Evet, bakalım nasıl bir mücadele olacak. Düdük geldi ve mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Sadio Mane. Sadio Mane solo. Yerde kalıyor, orada gözler hakeme çevrildi. Evet, karar penaltı. Penaltı kararı çıktı.
Penaltı doğru karar.
Liverpool penaltı kazanıyor. Müthiş bir fırsat şimdi.
Çok büyük bir şans. Bakalım değerlendirebilecek mi?
Penaltı için topu beyaz noktaya koydu. Gergin, heyecan dolu bir an. Mücadeledeki ilk gol geliyor. Skor bir sıfır. Güzel bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Gerçekten çok iyiydi.
Liverpool erken gelen golle avantajlı başlıyor maça.
Golü erken bulmak her zaman avantaj sağlar Arda. Ama e, bazen de tam tersi durumlar doğurabiliyor.
Değil mi hocam? Katılıyorum. McAllister. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Henderson. Salah. Bissouma. İkili mücadeleyi kazandı orada. Welbeck. Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, sertleşti oyun.
Sertleşti. Keita. Robertson. Pas güzel. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Çekişmeli bir mücadele izliyoruz. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Tekrardan atak hazırlığı şimdi. İyi bir pas gelir mi o noktada?
Büyük bir fırsat.
Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Dunk. Brinson. Alzate. Lamptey. Alzate. Karar foul. Hakem bu son uyarım diyor. Hakemden sözlü uyarı geldi, kart yok. İleri uzattı. Salah bu mücadelede bir de golü var şu ana kadar. Oyun alanı dışına çıkıyor top. Maç taç atışıyla sürecek. Pas geçmedi. Orada bir müdahale var. Evet, karar faul.
Doğru karar, iyi bir fırsat.
Hakem yanına çağırıyor. Kart gelebilir. Evet, sarı kart gösterdi hakem.
Doğru karar, kesinlikle sarı kart.
Bissouma. Top kaybı. Boşta kaldı o noktada top. Lamptey. Cezası kaleye doğru. Pozisyondan sonuç çıkmıyor.
Bissouma. Hakem tereddütsüz çalıyor düdüğü ve faul.
Bence de faul.
Marş. Azate. Erken gelen bir gol. Sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir sıfır, maç devam ediyor. Marş. Ve Welbeck. Bissouma. Fabinho. Sadio Mane birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Welbeck. Ve faul, serbest vuruş kullanılacak. Hakem yanına çağırıyor. Tereddütsüz kartına başvuruyor. Sarı kart. Lamptey. Möpey vuruşunu yaptı. Alexander Arnold. Luis Diaz. Sol kanattan etkili bir atak fırsatı yakalıyorlar. Veltman bir pas. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Azate. Yüksek bir top. Alisson onun kontrolünde top şimdi. Van Dijk. Ve Muhammed Salah. Vücudunu koyuyor orada. O noktada bir top kaybı. Robertson. Top yapıştı ayağına adeta. Keita. Robertson. İyi yükseldi. Kaptırdı topu. Veltman gelişi güzel bir şekilde topu uzaklaştı. Şut şansı.
Azate. McAllister. Azate. Topu aldı. Değerlendirebilecek mi? Fabinho savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. Azate ikili mücadeleyi kazandı orada. Aktaramadı pasını. Memöpey. Orta alana geri dönüyor. Şut şansı. Bir orta geliyor. Topun geçmesine izin vermedi orada. Köşe vuruşu kullanılacak. Kısa oynadı. Kaleyi gördü. Olmuyor. Van Dijk ileri uzattı pasını. Robertson sol kanattan sokuluyor içeri.
Etkili olabilir.
Alexander Arnold. Sağlam bir müdahale. Önemli bir müdahale yaptı orada.
Helal olsun. Hamle güzeldi.
Marş. Bissouma. Sürüyor topu. Güzel ilerliyor. Müthiş yükseldi. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler. Evet, gol anını yaşıyoruz. Tabiri caizse golün zamanlaması daha iyi olamazdı.
Kesinlikle.
Çok önemli bir dakikada buluyorlar golünü.
Evet.
Brighton skora denge getiren, skora eşitleyen golü buldu. Luis Diaz. Topla etkili. Boşta kalıyor o noktada top. Kaleye doğru. Kaleciye takılıyor şut.
Kaleci iyi iş çıkardı orada.
Pas atacak arkadaşını aradı. Ve top uzaklaştırıldı. Möpey. McAllister. Ve Möpey.
İleri oynadı. İlk yarının son düdüğü geliyor değerli izleyiciler. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Evet, maç şimdiye kadar oldukça heyecanlı devam ediyor. Beraberlik sürüyor. Evet, bir bir ilk yarı skoru karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Aranın ardından yeniden birlikteyiz. Evet. Bize gelen bilgilere göre her iki takımda da devre arasında bir değişiklik yok. Lamptey. Lamptey öne doğru uzatıyor. McAllister. Bissouma. Dunk. Lamptey. Kanada döndü şimdi. Geriye döndü. Sağ kanada bir pas. İçeri doğru bıraktı. Mesafe uzaktı. Top dışarıda. Robertson. Soldan etkili gelişiyor atak. Luis Diaz. Top kaybı. McAllister. Oradan denedi. Defans attı. Rahat bir nefes aldı orada.
Tehlikeli pozisyondu.
Kesinlikle hocam. Thatch. Lamptey. Azate. Güzel hareketler. Karar faul, serbest vuruş. Hakemden uyarı geliyor. Bir kez daha yaparsan kartı gösteririm diyor.
İnsaflı davrandı hakem. Ben olsam sarıyı göstermiştim.
Döndü geriye. Salah. Tehlikeli geliyorlar. Atak etkili olabilir. Ve Muhammed Salah. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Alexander Arnold. Hocam iki takım arasındaki farkı konuşalım.
Fark çok belli Arda. Bir takım galibiyeti istiyor, diğer takım istemiyor.
Evet hocamız kısa ve net özetledi. Ve Muhammed Salah. Şimdi pasını aktarıyor. Möpey. Hata sürdürüyor. Möpey. Pozisyon devam ediyor. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar. Top dışarıda taç. Burn. McAllister. Marsh. Bissouma. McAllister. Alzate. McAllister. Ve Mane. Dengesini kaybedince topu da kaybetti.
Ne oldu ona orada ya?
Bissouma. Pasını sola aktardı. Bissouma. Alzate. Lamptey. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Alzate. Bissouma. Kaleye doğru. Sonuç çıkmadı. Oyuncu değişikliği için işaret geldi şimdi.
Değişiklik şart tabi. Yorgunluğu her halinden okunuyor.
Evet hocam, oyundan düşmeler vardı. Bu anlamda doğru ve yerinde bir değişiklik desek yeridir. Alzate. Bissouma. Bissouma ileri uzattı topu.
Burn. Dunk. Burn. Bissouma. Marş. Top el değiştirdi. Şimdi pasını aktarıyor. Tehlikeli bir pozisyon, şut şansı olabilir. Thiago. Thiago. Kaleci kurtarıyor. Kaleci izin vermiyor. Bissouma topu uzaklaştırdı. Topu uzak noktaya gönderiyor. Tehlikeyi savuşturdu. Robertson. Van Dijk. Maupay. Ve Welbeck. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Orada bir omuz müdahalesi. İkili mücadeleyi kaybetti. Topu el değiştirdi. Fabinho. Alexander Arnold. Salah. Ve Muhammed Salah. Uzaklaştırdı topu. Evet, hakem faulü tespit etti orada. Hakem yanına çağırdı ve sözlü olarak uyardı şimdi. Kart yok pozisyonda.
Vallahi iyi yırttı.
Kale önünde itişmeler var o noktada. İyi orta karambol yaratır. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Lamptey. Bir top kaybı orada. Boş alana doğru gönderdi. Şut çıkardı. İleri oynadı. Zamanında bir müdahale o noktada. Van Dijk öne doğru uzatıyor.
Ve Sadio Mane. Sadio Mane bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul. Şimdilik tehlike savuşturuldu. Ve Thiago. Orada bir anlaşmazlık. Düdük çaldı. Gözler hakemde.
Çok net penaltı bence.
Hayır, çizgi dışında diyor hakem ve serbest vuruş kullanılacak. Hakem bu son uyarım diyor. Hakemden sözlü uyarı geldi, kart yok. Maçta son anlar. Kritik bir noktadan serbest vuruş kullanılacak. Alexander Arnold. Olmuyor. İstediği gibi vuramıyor topa. Van Dijk. Fabinho. Sadio Mane. Sadio Mane. Gol! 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 Top filelerle buluştu. Gol oldu. Gol anını yaşıyoruz değerli futbol severler. Tribünlerde büyük coşku var. Mücadelenin son anlarında müthiş iş çıkardı, müthiş. Falsolu çok etkili bir vuruş çıktı o noktada. Liverpool mücadelede bariz bir şekilde üstünlüğü ele aldı. Işıklı tabelada artı üç gösterildi. üç dakika daha oynanacak mücadele. Galibiyet yakın. Oyuncular temkinli. Taç atışı kullanacaklar. Brighton şimdi bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor. Arda arda oyuncu değişiklikleri görüyoruz. Oldukça kritik bir müdahale geliyor o noktada.
Çok kritik müdahaleydi.
Çok hocam çok çok kritik. Top el değiştirdi. Hakem düdüğünü çaldı, faul.
Liverpool bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi.
Bu dakikalarda oyundan düşmüştü zaten. Güzel düşünce.
Size katılıyorum hocam. Kesinlikle bence de yerinde bir hamle. Van Dijk. Van Dijk ileri uzattı pasını. Lallana. Bissouma. Bu arada değerli futbol severler, son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Evet, her iki takımda da karşılıklı top kayıpları çok olsa da izlenmesi oldukça keyifli bir maçtı. Liverpool maçın son anlarında bulduğu golle istediğini alarak ayrılıyor sahadan. Hani derler ya, geç olsun güç olmasın. Aynen öyle bir maç oldu bu. Ve bugün bize ayrılan yayın süresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli izleyiciler. Sevgili hocam, size de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Arda.
Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın. PES FIFA Global'de kalın.
Facing danger, I get the call to see you, girl, and baby, here I come, here I come. There ain't no use in wondering what's it gonna be. You're oh so skilled, so fresh into life. We got it going on, alright. We're oh so chilled, to stress me out. Got nothing or nothing to worry about. You're oh so skilled. My bets are on the floor. Your name is getting bigger. I know that soon enough you're gonna make the local paper. Wrote a letter to the editor, prepare the press, 'cause here she comes. Here she comes. There ain't no use denying me. So won't you try me out? You're oh so skilled, so fresh into life. We got it going on, alright. We're oh so chill, can stress me out. Got nothing or nothing to worry about. You're oh so skilled. Fix your dinner in the kitchen when you're on television. I learned to do whatever to keep you my direction. If you're looking for a straight shooter, baby, maybe I'm the one. I'm the one. One, one. You're oh so skilled, so fresh into life. We got it going on, alright. We're oh so chilled, can stress me out. Got nothing and nothing to worry about. You're oh so